Orospu çocuğu amına kodum.
Oğlum bunu nasıl ezberlemiş amına koyayım ya.
Monster kill.
Rejiden mük kavga.
Aa, sinirlendirmeyin lan beni.
Bakalım hemen bu.
Sikerim belanızı.
Bu ne lan? Monster kill.
Dur bak, bir şey deyip çıkacağım.
Sen adi bir köpeksin.
Sen kime küfür ediyorsun? Sen orospu çocuğu olmazsa biraz bu. Sen ananı sikeyim, ananı tost yapayım. Ananı sikeyim, ananı tost yapayım.
Karını sikeyim. Karını sikeyim.
Ananı sikeyim, ananı tost yapayım.
Karını sikeyim senin de. Karını sikeyim.
Ananı bacını ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Senin o karını sikeyim ben de. Ananı sikeyim. Karını sikeyim.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim,
Hoca senin karını sikeyim. Ananı sikeyim. Karını sikeyim. Ananı sikeyim. Senin ananı sikeyim ben de.
ananı ananı tost yapacağım, ananı tost yapacağım.
Hacı Gülen'in de anasını sikeyim. Senin de ananı sikeyim.
Ananı tost ananı tost yapacağım.
Acca hoca acca kutum acca kutum acca kutum acca kutum acca kutum.
Ananı tost ananı gözünü
Hacı Gülen de Hacı Gülen de Hacı Gülen ca kutum ca Hacı Gülen.
ananı gözünün önünde
Acca kutum. Acca kutum. Senin kızın benden.
ananı tost yapacağım.
Senin kızın benden. Senin kızın benden. Kızın benden. Senin o kızın benden.
Amına koyduğumun bağışçıları.
Senin o kızın benden. Senin o kızın. Senin o kızın benden.
Hediye hediye hediye
Kızlarım benden. Kızlarım benden. O kızlarım benden. Kızlarım benden. Senin o kızların benden. Senin o kızların benden.
sikim sikim.
Kızlarım benden. Kızların, kızlarım benden.
Ananı bacını
Senin kızların benden.
Oğlum durun amına koyayım dur. Lan biriyle böyle sövüşen gerçek hayatta ya o yani bu işin sonu kötüdür beyler. Ya o cezaevine girer ya sen cezaevine girersin. Bu internetten kavgalar böyle rezalet bir hale dönmüşüz abi. Harbiden rapçi kavgası yani. Sansar Salvo Khontkar kavgasına dönmüş amına koyayım. Sensin o kardeşim dese daha iyi harbiden ya. Bu kızın benden diyor abi, adeta karını siktim diyor bu. Biri sana karını siktim dese ne yaparsın beyler? Ya sen hapse gireceksin ya orospu çocuğu hapse girecek abi. Böyle bir şey olmaz abi. Bu ne amına koyayım? Mikro karşılıklı telefon koyuyorlar. Seni yazanı banla. Ya oğlum ne klip benim benim klibim lan bu ne amına koyayım? <laughs> Bu mu? You, you will play.
In front of me all the time.
You will play.
If you go A again, I will just flash you again.
You will play. Shut the fuck up. Ananı götünden sensin o kardeşim.
Yeah, no one cares about your shit language.
Ananı götünden sikerim kanka. I will I will fuck your mommy from S bro.
Fucking Muslim. You you fuck no one cause you have no dick.
From S bro. It's haram haram bro. Do you know haram?
Yeah, you yeah, haram, haram. Your mother is haram.
S S haram bro.
Cause I
Bak inanılmaz beyler. Beyler inanılmaz seviyeyi fark ettiniz mi? Bir ben konuşuyorum, bir adam konuşuyor. Gerçek hayatta çıksa ya ben onu sikeceğim ya o beni sikecek. Ama internetten böyle bu şekilde. Bir de adama ulaşamam mesela, anladın mı? Olması gereken harbiden budur. Seviye, karşılıklı seviye olmadıktan sonra bu... Ya bak adam kızım benden benden diye bağırıyor. Olmaz abi öyle sıra sıra kanka harbiden Hacivat Karagöz klasmanında olacak. I will fuck your mommy from his. Amını siktimin çocuğu ya.
Yes, yes. Your your mother is a Schwein.
Orospu çocuğu gece gece beni harlamış da ananın amcına mı saldırdı? Bu ne amına, bu nasıl bir...
And they have to fuck your sister meanwhile, so no time for you.
Shut the fuck up. Toksik orospu çocuğu, shut the fuck up. If you if you don't shut the fuck up, I will suck your mommy'nin pussy'si orospu çocuğu. Bak burada o kadar net demişim ki ananın, çok affedersiniz bir şey yapacağım dedim yani, anladınız mı? Ananın şeyini dedim. Adam yok diyor benim şeyimi mi? Yok diyor gay misin? Mal amına koyayım ya.
Ananın amını yemek zorunda kalacağım.
You suck my pussy, but I have dick. You wanna suck my dick? It's
Bak annenin pussy diyorum, bende dik var diyor. Amına kodum aptal. Ne alaka bu? Avrupalıyla da kapışılmıyor ki abi. Elin Avrupalısı İngilizce bilmiyor hayvan oğlu hayvan. İngilizce bilse klasından kapışacağız abi. Ne yaptı da? Anlamadım ki kanka, bana niye sövdü? Ben de ona sövdüm. Mami'nin pussy'si. Mami's pussy mi diyeyim oğlum? Mami'nin pussy'si de <laughs> ağzı oturuyor. No no no, I will fuck, I will suck your mommy's pussy.
why why you want why you want to suck my dick?
Yo yo yo, ananın amını yiyeceğim. Yok olmaz öyle ya. Vallahi olmaz, kurtar.
Why you want to suck my dick?
Attım T P'ye bak amına koyayım.
Kurtarmıyor kanka, no no. Are you gay, man? I have no problem with you, but are you
Ananın amını, no no, I'm not gay. Bak <laughs> gayet terbiyeli. O adam soruyor, ben no diyorum abi. Gayet terbiyeli. Bir şuna bak bir ona bak.
Benden.
Ananı gözünün önünde
Kızlarım benden. Senin o kızların benden. Kızların benden.
yapacağım.
Kızların öyle benden.
Gözünü
O kızların benden. Kızların benden. Kızların benden. Kızların benden oldu. O kızların benden oldu. O kızların benden oldu. Senin o kızların benden oldu.
yapacağım.
Amına koyduğumun aboneleri.
Yapacağım. Ananı gözünün önünde. Ananı sikeyim.
Ha, o kızların benden oldu.
Ananı tost yapacağım. Ananı tost yaptığımda izleyeceksin.
Ha.
Porno izler gibi ananı izleyeceksin.
Kızların benden oldu. Urfa'ya geldin ya.
Ananı tost yapayım, ananı tost yapayım. Şerefsiz.
Hacı Gülen de Hacı Gülen de aynı.
Hediyeler anana gitsin ha.
Hacı Gülen izledi.
O jetonlar hepsi anana gitsin anana. Jetonlar için ananı bacını satarsın.
Anana gitsin zaten.
Orospu çocuğu. Çakal namussuz.
Oğlum sen karını karını veriyorsun millete.
Hadi dayı katona.
Karını parayla satıyorsun.
Hadi ma tona. Kız ma tona.
Karını parayla satıyorsun.
Ananı siktiğimi. Ananı defa. Çok yoruldum.
Serbest Hoca.
Gerçekten yapsaydım bu kadar
Adamın ismi niye Serbest Hoca adamın ismi amına koyayım?
yorulurdum. Gerçekten yapsaydım. Bunu istiyorum.
Adamın ismi Serbest Hoca amına koyayım.
Anasını amına koyayım. Haydi.
Aa baksana dayı harbiden nefes nefese.
Hadi gelsin. Namus varsa gelir. Beş dakika boyunca anasını sikeceğim.
Bu ne oluyor lan? Bu taşınacağım yerlerde beyler, benim de bakındığım evlerde TikTokçular varmış bol bol. İnşallah yakında TikTokçu kankalarım olacak. TikTok'a başlayacağız, haberiniz olsun. Bol bol TikTokçu varmış. Ona göre haberiniz olsun. Ayağınızı denk alın. Bir anda böyle tişört mişört tutup bir anda yok edebiliriz beyler. Böyle sövüşme ihtimalimiz de var. Zaten ses yalıtımı yaptırmazsam komşuyla açacağız amına koyayım Instagram yayını. Komşu altta ben üstte. Çocuğum benden çocuğum benden diye. Sonra yayın sonrası kahve mave çay may. <laughs> Bu işler böyle yürüyor diye biliyorum.
Orospu çocuğu. Çakal oğlu çakal.
Yok beyler yok. TikTok'a başlamayacağım tabii ki. Bak bana sakın.
Sakin olmam. O hediye için anasını yine satar.
Dayı. Aa.
Vallahi satar bile çay bilir. Gel gel.
Çay koy.
Anasını yine satar.
Çay koy.
Ayarın anasını keşfette seyretsin. Hoca nasıl anasını tost yapmış seyretsin. Haydi.
Çay koy.
Haydi oğlum.
Çay koy. Sağ üstteki piç kim?
Öldüm lan bunları tost yapmaktan.
Balna.
Yemin ediyorum ya.
Orospu çocuğu gibi diyorsun.
Çocuk.
Orospu çocuğu gibi.
Namussuz çocuk lan.
Niye dondun sen?
Ona saldırıyorsun, buna saldırıyorsun. Yeter ya. Yeter ya. Ayıp, ayıpsa hediye için insanlara küfür etmeyecek arkadaşlar. Hediye için kimseye küfür etmeye onun hakkı yok.
Kanka dur, durduk yere sövüşüyorlar adamlar. Tabii yorulacak amına koyayım. Niye niye sövüştüler?